Sevgili öğrenciler, ide okullarının iki bin yirmi bir mezunları olmanıza sayılı günler kaldı. Gönül isterdi ki son senenizin keyfini okulda doya doya yaşayın. Arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle birlikte olun, keyifli hatıralar biriktirin. Maalesef pandemi nedeniyle kısıtlamalarla dolu bir sene geçirdik. Bütün bu yaşadığımız zorluklara rağmen derslere katılımınız, gösterdiğiniz çaba ve rezilyans için, olumlu bakışınızı kaybetmediğiniz için sizleri çok takdir ediyorum. L G S için gün sayıyoruz. Eksiklikleriniz olduğunu düşünüyorsanız onları tamamlamanız için size sunulan bu son hafta fırsatlarından yararlanın. Bilgilerinizi cilaladığınız bir dönem olsun bu son hafta. Hepinizin bildiği gibi sınav okulumuzda bildiğiniz bir ortamda yapılacak. Sınava birlikte okuduğunuz, tanıdığınız arkadaşlarınızla gireceksiniz. Etrafınızda tanıdık yüzler olması çok önemli bir moral kaynağı olacak sizler için. Emeklerinizin karşılığını alacağınızdan eminim. Hepinize başarılar diliyorum.